Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Şimdi bugün sizinle yapımı çok kolay ve yalnızca bir sıradan oluşan bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold simli ip kullanacağım. Ve tığ numarası olarak da yine iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullanacağım. Modelim dediğim gibi tek sıra ve hızlı ilerleyen bir model olacak. Her türlü tığ işinize de rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Şimdi şöyle modelimiz için öncelikle ben bir miktar zincir hazırlayacağım ve modelimi zincirler üzerine kuracağım. Sizler dilerseniz lastik üzerine de, e, rahatlıkla modeli kurabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi şöyle öncelikle modeli anlatabilmem için benim bir miktar zincire ihtiyacım var. Onları hemen hazırlayıp geliyorum. Şimdi zincirlerimi tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi bana yeterli olacaktır model anlatımına. Şimdi burada ileri doğru sayıyorum. beşinci zincirime giriyorum. Buradan ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı zincire yine ikili bir trabzan yapıyorum. Bir tane <clears throat> zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirime iki trabzan daha yapıyorum. Şimdi burada bir tane su taşı yapmış olduk. Tığım ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime giriyorum. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, aynı zincire yine ikili bir trabzan daha. Tığım ipimi aldım. Yine dördüncüye gidiyorum. Buraya da tekrardan su taşı yapıyorum. Şimdi ilk sıramızda bu şekilde su taşı yaparak ilerleyeceğiz. Dediğim gibi ben zincir üzerine yapıyorum. Sizler, e, lastik üzerine de yapabilir. Yeleklerinizde özellikle bu modeli kullanabilirsiniz. Bir tane zincir ve yine bir tane su taşı. İlk sıramızı bu şekilde devam ettirelim. Şimdi bakın ilk sıramızı dediğim gibi bu şekilde su taşlarıyla devam ettirdik. En son şöyle tığım ipimi alıyorum. Şöyle üçüncü zincirime giriyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Döndürdüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Araya giriyorum. Bir zincirlik boşluğa bir, iki tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Tekrar buraya iki tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bu trabzanımdan sonra tığım ipimi aldım. Şimdi şurada bir tane boşluk var. Bu boşluğa giriyorum bakın. Geriye doğru geliyorum. Buradan bir tane ilmek uzatıyorum. Sardım ipimi. iki.
üç, dört, beş tane ilmek çıkartıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Tığım ipimi aldım. Yine bakın ikinci su taşımında ortasında bir tane zincir boşluğum var. Oraya yine iki tane trabzan, bir zincir, iki trabzan yapıyorum. Bakın ikinciyi de yaptım. Tığım ipimi aldım. İki tane su taşının ortasında boşluk var. Girdim boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkartıyorum. Tek seferde kapatıyorum. Bakın şu şekilde. Aldım ipimi. Yine su taşımın bir zincirlik boşluğundan buraya tekrardan su taşı yapıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya iki tane trabzan. Aynı işlemi tekrarlıyorum. İki tane su taşının ortasındaki boşluğa beş tane ilmek toplayıp tek seferde kapatıyorum. Bakın diğer sıramız da bu şekilde ilerleyecek. Ben şimdi bütün su taşlarının arasına aynı işlemi uygulayıp geliyorum. Evet, ben sona kadar geldim bakın bu şekilde. Şimdi en sonunu bitirirken yine bakın son su taşımla bir önceki su taşımın arasından da yine beş tane ilmeğimi topluyorum ki bu ilmek sayıları sizin ipinize göre e, değişebilir. Daha tok görünsün isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. İpiniz ince veya kalınsa da bu e, ilmek sayılarını kendiniz belirleyebilirsiniz. Fıstığımı yaptıktan sonra şu kenardaki zincirin içinden bir tane ikili trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yine bakın buradaki bir zincirlik boşluğa giriyorum. bir, iki, bir tane zincir. Tekrar aynı yerden iki tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bakın burada yapacağımız fıstığın yeri neresi? Bakın şurada şimdi fıstıkla bu su taşının arasında şöyle bir boşluk var. Boşluğa giriyorum. Şöyle açalım. Boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum. Aldım ipimi. Tekrar buradaki su taşının içine yine su taşımı yapıyorum. Arada bir tane zincir çekeceğim. İki tane trabzan. Aldım ipimi. Bakın yine şurada Boşluğumuz var. Boşluğumun içine giriyorum. İlk yaparken bu şekilde yapıyorum. Boşluğumun içine girdim. iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimi topladım ve kapattım. Aldım ipimi. İki trabzanın arasındaki yine bir zincirlik boşluğa trabzanlarımı yapıyorum. Tekrar su taşı yapıyorum. Üçüncü defada göstereceğim. Bundan sonra artık model kendi kendine tekrar ederek ilerleyecek. Bakın su taşıyla şu fıstığın tam şu arasından, bakın buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. Bir tane zincir çekeyim. Artık bundan sonra dediğim gibi model bu bir sıranın tekrarı şeklinde ilerleyecek. İlk yaparken bu şekilde yaptım. Sonralarını bu şekilde yapıyoruz. Ve bu şekilde modelin kendi kendine tekrar şeklinde ilerletiyoruz. Modelimin anlatımı da bu kadardı. Tek sıralık bir model dediğim gibi. Ön arkası da yok. Her sırada e, model kurduğumuz için ön arkası da yok. Şimdi anlatımım bu kadardı. Ben size bir de lastik üzerine hazırlanmışını da göstereyim. Bakın bu şekilde lastik hazırladım ben ve bunun üzerine hazırladım modelimi. Bakın ilerledikçe bu şekilde zikzak zikzak sepet örgüsü gibi oluyor ve çok da güzel oluyor. Çok da örmesi keyifli bir model hanımlar. Bakın şu şekilde de saç örgüsü gibi duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.